Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Estaizu billah. Ya beni Adem kad enzelna aleykum libasen yuvari sevatikum ve rişa ve libasut takva zalike hayr zalike min ayatillahi leallekum yezzekkerun. Cenab-ı Mevla kalplerimizi envar-ı imaniye ve Kur'aniye ile münevver eylesin. Bizleri salihler zümresine dahil eylesin. Nefsin ve şeytanın hile, hud'a ve desiselerine karşı bizlere yardım eylesin. Ümmet-i Muhammed'i görülür görülmez kazalardan, belalardan, afetlerden muhafaza eylesin inşallah. Zalimlerin, kafirlerin, fasıkların hükmünden kurtarsın. İzzet ve şerefe nail olmayı nasip eylesin. Şimdi Allahu Teala bizlere gözlerimizi haramdan korumamızı, harama bakmamamızı emrediyor. Önce erkeklere, sonra kadınlara. Estaizu billah. Kul lil müminine yaguddu min absarihim. Müminlere de gözlerini kıssınlar. Her yere bakmasınlar. Allahu Teala'nın yasak kıldığı yerlere bakmasınlar. Namahreme bakmasınlar. Allahu Teala'nın yasak kıldığı avret mahallerine gözlerini kapasınlar. Ve yahfazu furucahum, ferçlerini muhafaza etsinler. Allahu Teala'nın helal kıldığı hanımlarıyla ancak beraber olsunlar. Onun dışındaki kadınlarla zina etmeye kalkmasınlar. وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا اِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً. Zinaya yaklaşmayın, o çok kötü, aşırı bir günahtır. Ve saat sebile, ne kötü bir yoldur. Allahu Teala böyle buyuruyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam la yezni zani hine yezni ve huve mu'minun. Zina eden mümin olarak, Müslüman olarak zina etmez. Demek ki gözlerimizi korumaya çalışacağız. Gözünü haramdan koruyamayan ibadetten zevk ve tat alamaz. Bu caddede gezerken de olabilir, televizyon başlarında da, basın, yayın, gazete, dergi, gözümüze çarpan her şeyin peşine düşmememiz lazım. Cennet kolay değildir. Allahu Teala'nın emir ve yasakları çerçevesinde yaşamamız gerekiyor. Zelke ezke lehum. Bu onlar için daha temizdir. Daha güzeldir. İnna Allaha habirun bima yasne'un. Ne yaparsanız Allahu Teala haberdardır. Ve kul lil mu'minat. Mümin kadınlara da söyle, yagdudde min absarihinne, gözlerini kıssınlar, kapasınlar, her yere bakmasınlar. Allahu Teala yasak kıldığı yerlere gözlerini çevirmesinler. Ve yahfazna furucehunne, ferçlerini muhafaza etsinler. Onlar da aynen erkekler gibi Allahu Teala'nın yasakladığı zinadan uzak dursunlar.
وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ, zinetlerini de açığa çıkarmasınlar. Alimler buna el, yüz, ayak en fazla bunlar. İlla ma zahara minha, ancak bunlardan zahir olan hariç, yani el, yüz, ayak hariç diğer yerlerini kapasınlar. Tesettür erkek içinde kadın içinde önemli. Erkek de dinen, fıkhen örtmesi lazım olan yerleri örtecek, kadın da örtecek. Erkek de bakmayacak, kadın da bakmayacak. Ayetin devamında da var. Yadribne bi humrihinne ala cuyubihinne, başörtülerini göğüs yırtmaçlarının üzerine kapayacak, bürüyecek şekilde salıversinler buyuruyor. Bu ayetlerle de zaten kadınların kapanmasının farz olduğu anlaşılıyor. Başörtüsünün kapanmanın amacı her iki cinsin de birbirlerine şehvetle bakmalarını engellemek veya azaltmaktır. O yüzden kapanalım derken tesettüre de uygun, adı kapanmış gibi denildiği halde vücut hatlarının belli olması şeklinde ortaya konan tesettür ismi verilen kıyafetler de dinen hicap değildir, tesettür değildir. Dikkat çekici, allı pullu, çok desenli kıyafetler ile kadınlar özellikle tesettürü emrini yerine getirmiş olmazlar. Günümüzde bir kadın manto giyiyor, eşarp takıyor başına ama normal belki eşarp takmasa o kadar çekici olmayabiliyor. Bazı böyle kıyafetler normal açık giyinse o kadar çekici değildir. Çok pahalı biliyorsunuz günümüzde eşarplar, tesettür kıyafetler çıktı. Bunlar tabi yanlış. Ya beni Adem'e kad enzelna aleyküm libasen yuvari sevatikum. Ey Adem'in kızları ve oğulları. Kad enzelna, muhakkak ki indirdik, aleyküm size, libasen bir libas, libas melbus manasında giyilen kıyafet. Yuvari sevatikum, avret mahallerinizi kapatan bir elbise. Bir de varişe ve bir de riş. Riş tüy demek. Hayvanların tüyleri onların süsü olduğu için süs elbisesi. Bir elbise avret mahallini kapatan, ikincisi de onun üstünde süs olarak fazladan elbise olmak üzere iki çeşit elbise indirdik. Ve libasut takva, bir de manevi libas vardır. Takva libası, Allah korkusu kıyafeti. Allah korkusu kıyafeti zâlike hayır. Bu en hayırlısıdır. Özellikle böyle devlet dairelerinde, hastanelerde insanların benim mesela dikkatimi çekiyor. Bir bayan başı kapalı ama sadece başı kapalı. Hareketler, tavırlar, davranışlar, tepeden bakmalar aynı. Yani bu ne yapmış oldu? Bu kızcağız, bu kadıncağız kendi kafasına göre örtünmüş oldu. Allahu Teala Sadece başınıza bir bez parçası bağlayın, üstünüze bir manto giyin diye emir vermiyor. Bakın diyor ki üç çeşit libas var. Kur'an'da bundan bahsediliyor. Araf suresi. En öncelikli olarak kapatmanız gereken yerlerinizi kapatan libas, elbise. İkincisi onun üzerindeki fazladan süs olsun diye kullanacağınız elbise. Üçüncüsü de en önemlisi ve libasü takva zelke hayır. En hayırlısı takva libasıdır. Allah korkusu elbisesi giymek. İçinizde Allah korkusu elbisesi giymemişseniz dışınıza giydiğiniz libasların çok bir kıymeti yoktur. Müslüman kadın başını örtmüşse İslam ahlakına da sahip olması gerekiyor. Takva libasını da giyinmesi gerekiyor. Kadın İslam'a göre bürünmüş, kapanmış ama aklı Avrupa aklı. Zihniyet Batı zihniyeti. Başında eşarp var, başının altında, beyninde veya üzerinde tesettür var. Tesettürün içinde Avrupa'yı fikir, Hristiyan fikri, Yahudi fikri, modern fikirler. Bunların çok bir önemi yok. Ve libasü takva zalke hayır. Takva libası giymedikten sonra o libasın hiçbir faydası ve anlamı yok. En hayırlısı takva libasıdır. Zalke min ayetillah. Bunlar Allah'ın ayetleridir. لَعَلَّهُمْ يَذَّكَّرُونَ. Belki ümit edilir ki öğüt alırlar. Ya beni Adem, ey Adem oğulları, la yeftinennekumuş şeytan. Şeytan sizi fitneye düşürmesin. Kema ahraca ebeveykum minel cenneti. Nasıl ki annenizi ve babanızı Adem ve Havva'yı cennetten çıkarmıştı ya, yenzi'u anhuma libasehuma, o ikisinin libasını çekip soymuştu. Liyuriyehuma, o ikisine göstermek için, sevatihima, avret mahallerini göstermek için, yani bunların avret mahalleri açılsın, mahrem yerler görülsün diye cennetteyken Allah-u Teala'nın yasak kıldığı ağaca yaklaştırdı. Tabi Hazreti Adem'le Havva bu ağaçtan ince cennet libasları otomatikman üzerlerinden çıktı. Esas amacı şeytan neymiş? Avret mahallerini açtırmak. Nasıl ki ananızı babanızı böyle kandırdı, fitne verdi, siz de öyle yapmasın. Siz de soyunma düşkünü olmayın. Yaz geldi, her tarafta soyunmalar başlıyor. Plajlara gidenler, denizlere gidenler, bilmem. Hem açmak günah hem bakmak günah. Erkekler de her cuma birkaç kişiden duyuyorum. Hocam İşte insanlar rükû ediyor, secde yapıyor. Böyle kısa tişörtlerle namaza geliyorlar. Belleri açılıyor, sırtları açılıyor, arka tarafları açılıyor. Erkekte de avret mahalli yok mu? Örtmekle emredildiği bölümler yok mu? Var. Tesettür, örtü sadece kadınla mı alakalı? Hocam bu konuyu anlat, anlat, anlat. Niye? Demek ki millet haklı. İnnehu yarakum huve ve kabiluhu. Şeytan ve şeytanın kabilesi sizi görüyor. Min haythu la teravrahum. Sizin görmediğiniz yerden onlar sizi görüyor. Şeytan ve şeytanın kabilesi. İnne cealne şeyatine evliya lillezine la yu'minun. Şüphesiz ki biz şeytanları imansız kişilere dost ettik. Şeytan imansızların arkadaşı ve dostudur. Allahu Teala ne buyuruyor? Şeytan sizin için büyük bir düşmandır. Bizim için şeytan hiç düşman değil ki. En iyi arkadaşımız, en yakın dostumuz, ne derse yaparız. Anamızın sözünü dinlemeyiz, babamızın sözünü dinlemeyiz ama şeytan ne derse hemen yaparız. En iyi dostumuz olmuş. Halbuki Allah imansızların dostudur buyuruyor şeytan. Şeytan diyor, anneniz ve babanızın üzerinden libasların soyulmasını istedi. Sizi de bu şekilde açılmaya teşvik edebilir, dikkat edin diyor. Yani bugün şu mahallelerde, sokaklarda, çarşılarda, plajlarda vesaire yerlerde çırılçıplak dolaşan bu insanların, kadınların, adamların arkasında kim var? Şeytan var. Şeytan soyun diyor. Ananızı babanızı böyle kandırdı, siz de kandırmasın diyor Allahu Teala. Dikkat edin diyor. Ve izâ fealu fâhişeten قَالُوا وَجَدْنَا عَلَيْهَا آبَاءَنَا. Onlar bir günah işledikleri zaman derler ki babalarımız, dedelerimiz de bu yolda yürüyor. Yani bir şey olmaz hocam ya. Bizim ailenin hepsi açık geziyor. Biz babamızı, dedemizi böyle gördük. Bizde ayıp kapanmak diyor. Aman irticacı derler, aman bilmem gerici yobaz denmesin diye kendi kafasına göre vallahu emarana biha. Hatta Allah da böyle emreder. Şimdi bazıları da böyle çıkıyor. Bunun zaten örnekleri çok. Zaten başörtüsü diye bir şey yok. Allah'ın öyle bir emri yok. Allah da böyle açık saçık gezmeyi sever, emreder. Televizyonda bir tane profesör çıkmış. Kadın dans ediyor. Yarı çıplak. Diyor, bu tesettürden bahsetmiş. Hocam ben açık sayılır mıyım? Ya diyormuş, ne açık olacak ne var? Güzel. Kızımız ne güzel mesleğini icra ediyor. İlahiyat profesörü öyle diyor. Kızımız mesleğini icra ediyor diyormuş. Zaten Allah da böyle emreder. Vallahu emarana biha. Allah da zaten böyle emreder. Sanki ayetler bugün inik gibi. Onlar bir günah işledikleri zaman, yani ayet tesettürle alakalı, açık saçık gezdikleri zaman veya başka günahlar işledikleri zaman Onu kabullenmezler. Biz babamız dedemizi, bu bizim örfümüz, adetimizdir, babamız dedemizi böyle gördük. Vallahu emarana biha. Allah da zaten böyle emreder. Kul innallaha la ye'mur bil fahşa. Allah fuhşu, günahları Allah emretmez de ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Allah açıksa açıkla emreder mi? Kadının en fazla en fazla açacağı yer eli yüzü ayağıdır. Onun dışında hiçbir mazeretle işte yok efendim okul okuyormuş, yok üniversite okuyormuş, yok bilmem ne yapıyormuş. Sen üniversite okumak şart mı? Üniversite okudu ne oldu yani? Müslümanlar açıldı saçıldı, üniversite okudu da ne yaptılar? Doktor oldu. Bizim bir hocamız vardı. Adam doktor olursa diyor, Müslümanlara ne faydası var? Karısı sevinsin. Anasına babasına da faydası yok. Bir adam okudu, doktor oldu, mühendis oldu. Çoğunluk böyle oldu. Aman vali olur, kaymakam olur, Müslümanlara bir fayda belki olur. Adamlar oldular ama mevcut dine uygun olan olmayan demeyerek mevcut kanunlar, kuralları zaten uyguladılar. Bir hayır görmedik. %90 böyle. Müslümanlar aman çocuklarımız okusun, doktor olsun, mühendis olsun, vali olsun, kaymakam olsun, hakim olsun. Ha faydası olanlar oldu ama %90 kendi kendilerine faydası oldu. Müslümanlar yemedi, içmedi. Zekatlarını, sadakalarını verdiler yurtlara, bilmem nerelere. Ne faydası oldu? Yapılmasın mı? Mutlaka yapılması lazım. Okutturmak lazım. Ama bu okuyup da Müslümanların zekatlarıyla, sadakalarıyla bir yerlere gelip de Müslümanlara hiçbir faydası olmayanlar ahirette çok büyük azaba düçar olacaklardır. Bunu da unutmasınlar. اَتَقُولُونَ عَلَى اللّٰهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ. Siz Allah hakkında bilmediğiniz şeyleri mi söylüyorsunuz? Allah da zaten böyle sever. Allah da böyle. Şimdi günah işleyen din karşıtı ne kadar insan varsa gidin söyleyin. Kendi yollarından da Allah'ın razı olduğunu söylerler. He, abdest yok, namaz yok, oruç yok, zekat yok. Ben Allah'tan korkmuyorum, Allah'ı seviyorum diyor. Maşallah. Yani kendi kafasına göre diğer Müslümanlar da yanlış yapıyor. Onlar aşırı dinci. Yani bunlar namaz kılıp oruç tutup kulluk vazifelerini yapanlara aşırı dinci diyor ya. Yanlış yolda. Bu ne demek? Normal dinci kendiler oluyor. Güya normali kendiler, öbürleri aşırı. İşte böyle bir mantıkla hem yanlış yoldalar hem de yollarının doğru ve güzel olduğunu zannediyorlar. Bunları Allahu Teala bize bildiriyor. İnsanlar böyle yapar diyor. Hakikaten de öyle yapıyorlar. Hem tesettüre, hicaba dikkat etmiyorlar.
İnandıkları gibi yaşamadıkları için yaşadıkları gibi inanmaya başlıyorlar ve yaptıkları şeyin de günah olmadığını zannediyorlar. Önemli konulardır. Herkes hanımına, kızına, gelinine dikkat etsin. Bakıyorum İslam kesimde de hiç ayıp bile değil. Adamın kızı açık, gelini açık, bilmem ne, torunu açık. Umurunda değil. Normal sıradanlaşmış. Ku enfusakum ve ehlikum nara. İman edenler hem kendinizi cehennem ateşinden koruyun hem de ailenizi, kızınızı, oğlunuzu, hanımınızı, gelininizi, artık ailenizde kim varsa onlara Allah'ın azabının var olduğunu söyleyin. Kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyyetihi. Hepiniz çobansınız ve hepiniz raiyesinden, güttüklerinden ahirette hesaba çekilecektir. Hanımından, kızından, oğlundan ahirette hesaba çekileceksin. Cenab-ı Mevla ve Tekaddes Hazretleri Allah-u Teala'nın emir ve nehirlerine dikkat eden salih kullarından eylesin bizleri. El Fatiha.